Hazreti Ömer diyor ki hayatım boyunca Ebu Bekir'i kıskandım diyor. Öyle bir cömert olamaz diyor. Bir gün geçeceğim bunu dedim diyor. Yarıştım onunla diyor. Her seferinde beni geçti Ebu Bekir. Bir gün Ebu Bekir'den önce Resulullah'a malımın yarısını getirdim. Bugün geçtim Resulullah'ın yanında Ebu Bekir'i dedim diyor. Çünkü malının yarısını getirmiş. Yarısını getirdim diyor. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz biraz sonra bir geldi bütün malını mülkünü getirdi diyor. Resulullah ey Ebu Bekir yapma böyle. Çoluğuna çocuğuna ne bıraktın? Onlar ne yiyecekler? Onlara Allah'ı ve Resulünü bıraktım ya Muhammed yetmez mi dedi. Bunu bugün bize söyleseler öyle boş laflar karın mı doyuruyor der kızardık yani Hazreti Ebubekir Efendimize. Hazreti Ebubekir, hadi anladım Ebubekir'i. Hanımı buna nasıl razı oldu ki? Çocukları nasıl razı ettin ey Ebubekir? Biz en yakın akrabamıza 3-5 kuruş borç vereceğiz. Hanım kocasının gözüne, kocası hanımın gözüne 3 gün bakıyor. Aziz Müslüman nasıl ikna ettin? Biz Hazreti Bekir'in sadaka diye dağıttığı o büyük paraları perdelere, tüllere verdik koltuk takımlarına verdik. Ey Hazreti Ebu Bekir nasıl kırdın sen bu dünyanın şifresini? Hazreti Ebu Bekir Efendimizin ahlakı başkaydı. O durup dururken laf olsun diye zirve değildir. O zirvedir çünkü.